Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Grounds'u atlıyoruz. Grounds'u temi temizleyeceğiz. P U B G oynuyoruz. P U B G'nin Livik haritasını oynuyoruz arkadaşlar. Atlayacağız arkadaşlar. Eğer Grounds, Grounds'da adam olmazsa buradan da bu işaret attığım yere gideriz. Bence adam olur. Olmazsa da loot yapabiliriz. Yapacak çare yok derim. M G verdi, adam gelmez ayıp eder. Oo, hoş geldiniz. Sefalar getirmişsiniz. Yavrum neredesin? Vay benim kaptan yavrum. Kaptancığım arkana baksana oğlum, sen nasıl kaptansın? Sinirlendi amına koyayım. Allah. Ay Allah. Kolsuzluğa bak aman, az daha adam vuramıyorduk. Sıkıntı yok, bu da gitti evet. Skaralak. Tamam lan, ikisi de güzel bir şekilde gitti. Arkadaşını vurdum ya, nasıl sinirlendin gavat? Ben olsam ben de sinirlendim. Adam vallahi özgüven tavan yapmış ama. Götü yiyor. Adam rushladı. Ama öldü. Özgüven. Ayak sesimi aldım. Evet. Doğru almışım. Tamam, sıkıntı yok, bu da gitti. Bana dördü ver. Sen de bir öldü artık. Şurada iki dakika bekleyin. Bunu at. Tamam arkadaşlar, burada görüşürüz. Ben burayı hemen lootlayıp orada görüşürüz o zaman. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Adam var aynen öyle. Evet. Şurayı bir alalım. Burası var ya, milletin oyunu sildir, sildireceğim bir mekan. Bekle, arkada geldi. Az siktir. İn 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 amına koyacağım. İn anamı sik. İn şuradan, in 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 in. Bir dakika beyler. Bir dakika.
Bir dakika be ya. Anladık, sen tehlikenin içinden çıkmışsın ya. Siktir. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Allah belanı versin ya. Oyunun bug'ına sokayım. O kadar yer mi be? O kadar yer mi be bir can? Oğlum intikam soğuk yenen bir yemektir lan. İntikam soğuk yenen bir yemektir kardeş. Heyecanınız olmaya geliyorum. Ölüme, ölüme gidersek gidelim. İkinci maç gelir, sıkıntı yok arkadaşlar. Canınızı hiç sıkmayın. Ben bunların anasını belirleyeceğim inşallah. Şuraya alırsam var ya, içlerinden oyunu var ya. Annecik aha. Gerizekalılar ne yapıyor ama? Selamünaleyküm. Onu kodum, sen neredesin? Piç. Tabii efendim. Evet, bu kadar mıydınız lan? Aa. Sen diyor ki benim hesabımı ayrı al. Hmm. Amına koyayım, adam akıllı oynayacaksan oyna mal. Aa. Uzun var lan göt veren. Bir dakika. Sen ben oyuncak oyuna sıçayım ya. Ulan mermi de bitmiş. Pardon kanka, yumruklayacağım. Kusura bakmaz. Oğlum mermim de yok ha. Utanma bir de uyu. Hiç benim üstüme atlayacak adım gibi eminim. Ben buradan tüyeceğim ondan. Üstüme atlayınca sıkıntı. Beni öldür. Bak böyle durumlarda arkadaşlar size öldürülü, öldür diyorsa beni, yani üstüne doğru yürüyorsa öldürme öldür diyordur. İlla ki de. Senin ananı vereceğim falan diyorlardır. Ben tabii efendim deyip kaçıyorum. Ulan üstlerime atlarsa bok yedik. Üstlerime atlarlarsa avantaj her türlü onlarda olacak. Ben drop'a gideyim. Bunlarla bizim işimiz olmaz baba. Öldürdük güzel. Lan bot. Ne dedim? Ama ben ne dedim? Ben ne dedim? Baba nasıl geliyorlar? Ee, ben biliyorum ki ya. Ben biliyorum ama.
Götüm varsa gösteririz. Dur kaskımı da yedim de şimdi. Bekle ya, olmayacak bu iş. Bu ne lan? Oha! Ulan bunu ilk başta boz zannettim. Almaz olur muyum be ya? Ya ananıza dans ederim ki ben siz şimdi. Göster kaskından indireyim seni. Ha tamam, bunlar iki kişi kaldı, güzel. Ee. Abicim ya yapmayın abi şöyle ya. Adam akıllı oynayacaksınız, oynayın be ya. Ben bunlarla hiç uğraşamam. Oyun sonu görüşürüz diyorum. Ve gidiyorum. Anam belleniyordu az daha. Son anda yırttım. Bak son anda. Hayır olmuş ya. Gel göstersene. Yetemiyor ki pezevenk. Siktir ya. Erkeğim, bir daha gösterir misin? Alan geliyor, uğraşma işte. Eee senin de canın az. Senin de canın az be. Bu yarrak bizi illa ki uğraştıracak ya. Yapacak bir çare yok. Ben bunu şaşırtmaya çalışacağım. Bakayım aldanacak mı? Vallahi aldandı. Bakayım be. Bak giderim. Bas. Alan dışı fight olmaz beyler. Aman hızlı biraz ya. Hadi lan. Öleceğim aman, alana gideceğim. Ben size alan çıkışı bekliyorum beyler. Kaçmadım ha bilin. Vallahi kaçmadım la vallahi. Sizi burada bekleyeceğim, rahat olun. Hemen kitimi basayım. Görüşeceğiz. Sıkıntı yok. Ulan alana bir bakayım. Belki indirme açım falan olur. Ama mesela. Gel. Az siktir. Tamam bu bitti. Güzel. Senin arkadaşın nerede lan pezevenk? Piçin dilekli arkadaşı var ki. Bak az siktir.
Diyor ki ben göt veren olarak buradayım diyor. Okey. Siz alan dışısınız, benim işime gelir. Vay ya, alan içi bir de. Yok uğraşılmaz, değmez. Bas ya. Aman alan öleceğim işte gidip de. Vallahi değmez böyle mallarla uğraşmaya ya. Sikeceğim önümde dur. Amına. Böyle maç görülmemiş ya. Bu ne? Oyun bana oynuyor amına resmen. Hiç uğraşmayacağım, alandaki evleri alacağım derken. Abi. Alana gitti. Yeni alan verdi, alana koş. Piç siktir et ya. Ama bu ev alır ananı teker teker. Eee şimdi ne bokumu yapabilirsiniz ki? Mermim azdı. Önden konuşmayayım da şimdi. Ölürüm ölürüm. Ha. Vayım ne? Adamlık mı lan yavşak? Vallahi aga, senin yaptığın adamlık değildi. Seni öldürmek lazımdı. Ben böyle bir şey görmedim dünyada. Tamam bas. Bas baby, bas bas bas, görmeyin beni, bas. Ha botmuş, gel. Bebeğim gel. Aşkitom. Oğlum gerçek adamlar değdiremiyor amına koyayım. Mal ne yapıyor ya, kör oldum zaten. Kaptan kafayı mı sıyırdın ama. Ver şuradan acı bana. A V M'yi. Ver, severiz, kullanırız. Çok dürbünüm var, ölecek gibi hissediyorum. Şurada bir sargı döneyim. Bir dakika beyler, hepinizin hesabı alınacak. Aa alan ana. Ha, güzelleşim geldi. Mallar alan dışında ölüyor. Bu Ervin geldi. Hissediyorum. Deyip de ölmem yok mu? Ölürüm valla. Ee, ama göstermezsiniz yani, ayıp yani, ayıp ayıp. Yaptığınız ayıptır, günahtır be ya. Size hiç yakışırım be ya. Ha.
Aha. Adamsın, ses verdi. Bir dakika. Sen diyorsun ki ben yılanım. O ibne. Arkadaşlar demeyin loot'u ne kadar çok seviyorum. Haklısınız valla. Bak bu evin gelmezse var ya. Kötü olur. O siktir, ben mal mıyım? Alan dışına gidiyorum mal mal ya. Alan dışına ölecek abi bu aptal, ben size diyeyim. Ana. Ee. Gerizekalı daha nereden gireceksin? Ehe, böyle salaklarla oyun oynanmaz ama. Alan dışında dolaşıyor ya. Pezevenk ne kadar salak var. Kit mit her şey var piçte. Hadi ya. Üf. Kafayı indireceğim Amer'yi, beklesin. Arkadaşlar bin alamazsam da kusuruma bakmayın. Yani. Önümde tamam. Evde. Taklit. Gerçek. Uçuracağım oğlum seni var. Anladım. Sen canını susamışsın. Belki de şş, şuradasın ihtimalini atayım. De şuraya atsam. Uzattım be ya. Şimdi ben bunu oynayacağım oyunu. Eee mal lan bu. <laughs> Lan ne yaptın sen? <laughs> Gerizekalı ya. Harbi böyle insanlar aptal ya. Ya leşi gitti la boşun. Bakayım ne lootlarım varmış. Ondan aa bok gibiymiş. Hala altı ediyorsunuz şu anda ben biliyorum.
We are number one.
Bındır bındır. Güzel güzel. Birimizi aldık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim. Çok güzel maçtı. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye. Bye.